Herkese merhaba. Bugünkü konumuz karışımlar. Birden fazla maddenin kendi özelliklerini kaybetmeden bir araya gelmesiyle oluşan maddelere karışım denir. Bakın altında çizdim. Dikkat! Kendi özelliklerini kaybetmeden bir arada bulunmaları. Hava mesela bir karışım, bir gaz karışımı. Deniz suyu da bir karışım. Toprak, şekerli su, ayran, bunların hepsi birer karışım. Karışımlar saf madde değildir. Hatırlayalım. Saf maddeler ikiye ayrılıyordu. Elementler ve bileşikler olarak. Bunlar saf maddelerdi. Karışımlar bir saf madde değildir. Belirli bir formülleri yoktur. Çünkü belirli bir oran yoktur karışımlar oluşurken. Örneğin tuzlu su karışımı yapacağız. Kaç gram tuz, kaç gram su kullanmalıyız? Böyle sabit bir oran var mı? Hayır. O yüzden sabit bir oranları olmadığı için formülleri de bulunmaz. Fiziksel yöntemlerle bileşenlerine ayrıştırılabilir. Karışımların oluşması da ayrılması da fiziksel yollarla olur. Belirli bir hal değişim sıcaklıkları yoktur. Yani tuzlu suyun kaynama sıcaklığı şu kadar derecedir diye bir değer veremeyiz. Mesela saf su için verebiliriz bunu. Saf su 100 derecede kaynar deriz ama tuzlu su için bunu veremeyiz. Çünkü içindeki tuz oranına göre bu değer değişecektir. İkiye ayırarak inceleyeceğiz arkadaşlar karışımları. Heterojen karışımlar, diğer adıyla adi karışım ve homojen karışımlar, daha yaygın adıyla çözeltiler olmak üzere. Heterojen karışımlarla başlayalım. Karışımı oluşturan maddeler karışımın her yerine eşit olarak dağılmadıysa bu tür karışımlara heterojen karışım denir. Heterojen karışımlara baktığımızda genellikle içinde birden çok madde olduğunu gözümüzle fark edebiliriz. Mesela toprağı şöyle elimize alıp incelediğimizde içinde bir sürü farklı madde olduğunu görürüz. Ya da yağ su karışımını bu şekilde incelediğimizde görürüz. Fakat bazı karışımlar, bazı heterojen karışımlar ilk bakışta birden çok fazla madde içeriyormuş gibi görünmeyebilir. Bu tip karışımları da beklettiğimizde bir çökelti oluşumu ya da bir katı sıvı faz ayrımı işte ya da iki tane sıvıysa birinin yukarı birinin aşağı doğru hareket etmesi gibi bir farklılık gözlenir mutlaka. Mesela ayran böyle bir karışımdır. Hazır meyve suları, kan, insan kanı böyle bir karışımdır. Bunlara ilk bakışta tek bir madde gibi algılarız ama ayranı içmeden önce mutlaka çalkalarız, meyve sularını çalkalarız. Kanı incelemek için laborantlar örnek aldıklarında sık sık karıştıran bir makineye koyarlar. Yoksa kanın sıvı kısmı ve katı kısmı birbirinden ayrılır. Bunlar heterojen karışım örnekleri.
Homojen karışımlara yani çözeltilere geldiğimizde ise tam tersi bir durum görüyoruz heterojen karışımla. Karışımı oluşturan maddeler karışımın her yerine eşit olarak dağılmış durumda. Yani aralarındaki uzaklık eşit, eşit dağılmışlar. Böyle anlayın. Bunlara homojen karışım diyoruz. Yani çözeltiler diyoruz. Bakıldığında tek bir madde gibi göreceğiz bunları. Yani içinde birden çok madde olduğunu anlayamayacağız ve beklettiğimizde herhangi bir çökelme gözlemlemeyeceğiz. Mesela tuzlu su bir çözelti, hava bir çözelti, içtiğimiz gazoz, kola bunlar birer çözelti. Maden suyu, çelik, kolonya, madeni paralar bunların hepsi birer çözeltidir. Yani homojen karışımlardır. Homojen karışımlara çözelti adı verilir. Zaten söyledik ve bir çözelti çözücü artı çözünen olmak üzere iki farklı birimden oluşur. Çözeltiler katı, sıvı ya da gaz halde olabilirler. Mesela madeni para katı bir çözeltidir. Çeşitli metallerin eritilip tekrar soğutulup karıştırılmasıyla elde edilir. Kolonya sıvı bir çözeltidir. Hava gaz bir çözeltidir. Havaya bir yıldız yapalım. Neden? Çünkü genellikle havanın bir çözelti olduğu unutuluverilebiliyor. Hava bir gaz karışımıdır ve gazlar birbiri içinde homojen karışmıştır. Yani bir çözeltidir. Çözeltilerde genellikle miktarı fazla olan maddeye çözücü diyoruz. Miktarı az olana da çözünen diyoruz. Çözünme olayı bir çözeltideki çözücü ve çözünen taneciklerinin etkileşimi sonucunda gerçekleşir. Bu tanecikler birbirleriyle etkileşerek içlerinde homojen olarak dağılırlar. Peki, farklı çözeltilerin içinde çözünen maddelerin çözünme hızları aynı mıdır? Ya da bu çözünme hızına hangi faktörler etki eder? Bunlara bakalım şimdi. Çözünme hızına etki eden faktörler deyince aklımıza ilk gelen sıcaklık olur. Çünkü sıcaklık arttığında tanecikler daha hızlı hareket ederler. Çözücü ve çözünen tanecikleri daha kısa sürede etkileşir ve çözünme olayı da hızlanır. Sıcak çayda şekerin soğuk çaydan daha çabuk çözündüğünü gözlemlemişsinizdir. Yani diyeceğiz ki sıcaklık artarsa çözünme hızı artar. Tanecik boyutunun çözünme hızına etkisinden bahsedecek olursak, çözünen maddenin tanecik boyu küçüldükçe çözücü ile temas eden yüzeyi artmış olur. Yani ne kadar minik taneciklerden oluşuyorsa birden o kadar hızlı bir şekilde çözücünün daha fazla miktarıyla temas etmiş olur ve bu durumda çözünmenin hızlanmasını sağlar. Mesela çay bardağımıza attığımız bir toz şeker ve küp şeker örneğini düşünelim. Hangisi daha hızlı çözünür? Tabii ki toz şeker. Toz şeker daha küçük taneciklerden oluşur Küp şeker ise büyük taneciklerden oluşur. Toz şekeri oluşturan tanecikler küçük olduğu için her bir tanecik hızlı hızlı çayla etkileşime girip çözünmesini gerçekleşir. Ama küp şekerin önce dış yüzeyindeki tanecikler çayla etkileşecek. Onlar çözündükten sonra bir katman altındakiler, bir katman altındakiler, bu iş daha uzun sürecek. Temas yüzeyi artarsa çözünme hızı artar. Şimdi tanecik boyuyla temas yüzeyi aynı şekilde değerlendirilir. Ama şöyle düşüneceğiz. Şimdi temas yüzeyi mesela şu küp şekerde temas yüzeyi küçük. Tanecik boyutu büyük. Toz şekerde küp şekere göre temas yüzeyi büyük. Yani buradan şunu anlayalım. Ne kadar fazla sayıda tanecik aynı anda etkileşime giriyorsa çözücüyle o kadar büyük bir temas yüzeyi oluşuyor demek bu aslında. Yani tanecik boyutunun küçülmesi demek temas yüzeyinin artması demek. Toz şekerin tanecik boyutu küçük, yani temas yüzeyi büyük. Küp şekerin tanecik boyutu büyük, yani temas yüzeyi küçük. Son bir faktörden daha bahsedelim çözünme hızına etki eden. Bu da karıştırmak. Hepimize çay ikram edildiğinde içinde bir de kaşık olur. Gerçi şimdilerde kimse şekerli çay içmiyor ama hala içenleriniz varsa bilirsiniz içinde bir çay kaşığı var. Çayımızın içine şekeri atınca hemen hızlıca bir kaşıkla karıştırırız. Karıştırmasak çözünmez mi? Çözünür ama çözünmesi daha uzun sürer. O yüzden çözeltinin karıştırılması çözücü ve çözünen madde taneciklerinin daha fazla etkileşime girmesini ve birbiriyle temas etmesini sağlar. Bu yüzden de karıştırma çözünme hızını arttırır. Şimdi örnekler yapalım bununla ilgili. 1, 2, 3 kaplarındaki çözeltilerin çözünme hızlarını karşılaştırın. Her birinde 200 mililitre su var. Suların sıcaklıkları farklı. İçlerine aynı miktarda şeker atılıyor ama şekerlerin türleri, tanecik boyutları farklı. Toz şekerle pudra şekerini karşılaştırdığımda pudra şekeri daha geniş bir yüzey alanına sahip. Yani tanecik boyutu küçük, temas yüzeyi büyük. O zaman pudra şekeri şu üçünden en hızlı çözünen olacak. Sıcaklıklarına baktığımda da sıcaklık artınca çözünme hızı artar demiştim. 50, 70, 70. O zaman şu 2,70 derecelik suda çözünme daha hızlı olacak buna göre. O halde bunlardan en hızlı pudra şekeri, bunlardan sıcaklıklardan en hızlı bu ikisi. Demek ki en hızlı çözünme 3 numaralı kapta olacak. 3 numaralı kaptaki çözünme hızı büyüktür. Şimdi 1 ve 2'yi karşılaştıracağım. İkisinde de toz şeker var. Biri 70, biri 50 santigrat derece sıcaklıkta. O zaman 2'de çözünme daha hızlı olacak. 3 büyüktür 2, 2 de büyüktür 1 olacak cevabımız.
Aşağıda verilen karışımların homojen mi heterojen mi olduğunu belirtiniz. Kolonya homojen bir karışımdır. Alkol su karışımı. Ayran heterojen bir karışımdır. İçinde yoğurt var, su var. Çelik bir metal karışımıdır ve homojendir. Bu homojen metal karışımlarına hatta alaşımlar diyoruz. Hava bir gaz karışımıdır ama homojen bir karışımdır. Gazlar birbiri içinde homojen dağılmış, yani bir çözelti. Kumlu su, kum suda çözünmez, o yüzden heterojen bir karışımdır. Peki, elimizde bir karışım var ama biz bu karışımı ayırmak istiyoruz. Yani kendisini oluşturan maddelere ayırmak istiyoruz. Karışımı oluşturan maddelerin fiziksel hali, yoğunluğu ya da birbiri içinde çözünüp çözünmemesi ya da kaynama noktalarının farklılığı gibi özelliklerine bakılarak karışımlar bileşenlerine ayrılabilir. Hangi yöntemi kullanacağımızı karışımı oluşturan maddelerin özellikleri belirler. Yani fiziksel hali nedir? Yoğunlukları farklı mı, aynı mı, birbiri içinde çözünüyor mu, kaynama noktaları farklı mı? Bunları değerlendirerek o karışımı hangi yöntemle ayıracağımıza karar veriyoruz. İlk yöntemimiz buharlaştırma. Buharlaştırma yöntemini genellikle katı sıvı çözeltileri ayırmak için kullanıyoruz. Yani katı sıvı bir çözelti var elimizde. Bu çözeltiyi ısıttığımızda sıvı kısmı buharlaşıyor. Katı madde, içindeki katı ısıtma kabının tabanında kalıyor. Mesela deniz suyundan tuz elde ederken bu yöntem kullanılıyor. Salça, pekmez, reçel, bakın bu ürünleri uzun süre kaynatarak içindeki suyun neredeyse tamamen buharlaşması ve katı kısmının kalmasını sağlıyoruz. Bunlar da buharlaştırma yöntemiyle ayrılan örnekler. Bir başka yöntem damıtma yöntemi. Burada da kaynama noktaları işin içine girecek arkadaşlar. Kaynama noktaları farklı olan sıvılar bir aradaysa bu sıvıları ısıtmaya başlıyoruz. Kaynama noktası en küçük olan sıvı en önce buharlaşıyor. Özel bir düzeneği var bunun. Buharlaşıp soğutucudan geçip karşı tarafa ayrılıyor. Kaynama noktası büyük olan geride kalmış oluyor. Sadece iki karışım, iki madde olmayabilir. Atıyorum 5-6 tane farklı sıvı da karışmış olabilir. Kaynama noktaları farklıysa yine bu şekilde ayırabiliriz. Alkol su karışımını böyle ayırabiliriz. Alkolün kaynama sıcaklığı 78 derece, suyun kaynama sıcaklığı 100 derece. Isıttığımda önce alkol buharlaşarak borudan diğer kaba geçecek. Geride su kalacak. Ham petrol yine sıvı olarak bulunur ve içinde kaynama noktası farklı birçok farklı madde karışım halindedir. Ham petrol de yine damıtılarak benzin, motorin, gaz yağı gibi içinden farklı maddeler elde edilir.
Üçüncü ve son ayırma yöntemimiz de yoğunluk farkıyla ayırma. Birbiri içinde çözünmeyen ve yoğunlukları farklı sıvılar varsa elimizde bunları yoğunluk farkıyla ayırabiliriz. Mesela zeytinyağı su karışımı var elimizde. Bu yoğunluk farkıyla ayırmak için özel kaplar vardır laboratuvarlarda. Şöyle çizmeye çalışayım. Bu kabın içine zeytinyağı ve su karışımını koyduğunuzda yoğunluğundan dolayı su altta kalır, yağ üstte kalır. Şurada bir anahtarı var. Buradan kontrollü bir şekilde vanayı açıp tamamen suyun üst seviyesi buraya gelinceye kadar alırız ve yağ burada kalır, su alttaki kapta kalmış olur. Bu şekilde ayrılabilirler.